Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Bu dersimizde ifade öğreneceğiz. Almanca ifadeleri öğreneceğiz. Bu ifadeleri konteks içinde öğreneceğiz ve konuşmak için, yazmak için elimizde güzel bir birikimimiz olacak. Güzel bir ifade birikimimiz olacak. Bence dil öğrenmenin anahtarlarından biri de ifade öğrenmektir. Konteks içinde kelimeleri bilmektir. Şimdi onu yapacağız. Bu çalışmaya arkadaşlar A iki nokta bir Menschen kitabının dinleme alıştırmalarıyla başlıyoruz. İlk dinleme alıştırması Mein Opa war auch schon Bäcker isminde bir alıştırmaydı. Burada arkadaşlar hikayede iki çocuğun dedesiyle, e, bretzel yaparken kurduğu iletişim ve yaptığı konuşmalar var. Bu konuşmalar içerisinden biz kendimize faydalı olabilecek, e, konuşurken yazarken kullanabileceğimiz, özellikle konuşurken kullanabileceğimiz ifadeleri alacağız. Bu arada Mein Opa war auch schon Bäcker, benim dedem de fırıncıydı anlamında der Bäcker, yani backen yapan kişi. Bakalım bu dinleme içerisinden hangi ifadeleri almışız. Bretzel yaparken, e, küçük çocuk dedesine diyor ki Ist das richtig so Opa? Dede böyle doğru mu? Ist das richtig so? Böyle, so anlamında arkadaşlar bu ifadeyi alabiliriz. Daha sonra dedesine şöyle bir soru soruyor çocuk. Wie viele Brezeln können wir aus dem Teig machen? Evet, burada çocuk dedesine, e, hamurdan kaç tane bretzel yapabiliriz diye soruyor. Dedesinin cevabı da bu arada also ungefähr dreißig diye bir cevap veriyor. Yani yaklaşık otuz adet anlamında. Ungefähr dreißig, circa dreißig, rund dreißig gibi ungefähr dreißig ve also güzel ifadelerden bence. Also yani ungefähr dreißig yaklaşık otuz demek için. Ancak benim burada vurgulamak istediğim şey şu arkadaşlar. Aus dem Teig Brezel machen. Yani bir şeyden bir şey yapmak. Bir şeyi kullanarak bir şey yapmak gibi düşünebiliriz. Aus dem Teig Brezel machen. Şimdi arkadaşlar ifade öğrenmek derken şunu kastediyorum aslında. Biz burada bir şeyden bir şey yapmak ifadesini alıyoruz aslında. Dolayısıyla burada aus dem Teig Brezel machen ifadesini öğrendiğimizde bu ifadede bazı kelimeleri değiştirerek bir sürü farklı ifade elde edebiliriz. Nasıl? Aus Milch Käse machen gibi. Sütten peynir yapmak. Aus Wolle Kleidung machen gibi. Yünden kıyafet yapmak.
Daha sonra daraus Kleidung machen. Ondan kıyafet yapmak. Yani konuştuğumuz şey neyse ondan kıyafet yapmak anlamında. Burada tabii ki fiili de değiştirebiliriz. Daraus Kleidung herstellen, üretmek ya da produzieren gibi e, fiili de değiştirebiliriz. Nihayetinde arkadaşlar aus dem Teig Brezel machen ifadesini biliyorsak eğer konteks içinde nasıl kullanıldığını, dolayısıyla aus Milch Käse machen, aus Wolle Kleidung machen, daraus Kleidung machen ya da daraus Käse machen gibi ya da daraus Kleidung herstellen gibi ifadeleri de değişkenleri değiştirerek yeni ifadelere dönüştürebiliriz. Bu dinleme alıştırmasının sonlarına doğru da değerli arkadaşlar, Brezel yapmaya çalışan çocuk diyor ki zu kompliziert. Yani çok karışık. Nicht einfach, nicht leicht anlamında, yani kolay değil anlamında bir şey söylüyor. Daha sonra kız kardeşi diyor ki ganz einfach, yani oldukça kolay, çok kolay anlamında. Daha sonra arkadaşlar erkek çocuk diyor ki es geht aber nicht, ama olmuyor. Olmuyor, yapamıyorum, olmuyor. Ve arkadaşlar dedesi çocuğa yardım ediyor. Yardım edince çocuk o Brezelini düzgün bir şekilde yapmaya başarıyor ve en sonunda yuhu, es klappt diyor. Bu hikaye içerisinde arkadaşlar es geht aber nicht ifadesini direkt ezberleyebiliriz. Es klappt ifadesini direkt alabiliriz. Ve son olarak arkadaşlar dedesi diyor ki çocuklara und das wiederholen wir jetzt dreißig Mal. Ve bunu şimdi otuz defa tekrarlayacağız. Burada arkadaşlar belki wiederholen biliyoruz. dreißig Mal ya da mal ifadesini biliyoruz. otuz defa, otuz kere derken. Ama bunu demek belki kolay olmuyor. Dolayısıyla ve bunu otuz kere tekrarlayacağız, tekrar edeceğiz ifadesinde bu anlamda e, her kontekste kullanabileceğimiz bir cümle. Benim tavsiyem bu tarz cümleleri ezberleyin, konteks içinde ifadeleri alın ve bunları tekrar edin. Örneğin bu cümleyi hiç değiştirmemize bile gerek yok. Herhangi bir durumda bunu şu kadar tekrarlayacağız, bunu şu kadar yapacağız gibi bir şey de demek istediğinizde değiştirmemiz gereken şey burada dreißig olacak. Zweimal, dreißig mal, fünfzig mal, hundert mal gibi sayıyı değiştirdiğimiz zaman kendimizi çok net bir şekilde ve çok hızlı bir şekilde ifade etmiş olacağız. Buradaki dinleme alıştırması da böylelikle son buluyor arkadaşlar. Dolayısıyla bizim çalışmamızda da sona gelmiş oluyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.